Merhaba, ben bale eğitmeni Ahu Aktay.
Merhaba, ben bale eğitmeni Süreyya Adiloğlu.
Üçüncü dersimize hoş geldiniz.
Üçüncü dersimize hoş geldiniz.
Bugünkü dersimizde grand batman ve devlope çalışması yapıyor olacağız. Bacaklarımız 6. pozisyonda, ayaklar point. Dümdüz şekilde kuvvetlice yukarıya fırlatıyorum ve kontrollü bir şekilde yavaş yavaş aşağıya indiriyorum. Fırlatmam güçlü, indirmem yavaş ve kontrollü. Daha sonra pasemi çekiyorum, diz yanda topuk önde dikkat ve topuk önde şekilde ileriye doğru uzattım ve tekrar kontrollü indirdim. Pasemi çektim, diz yana topuk öne, topuk önde fırlattım, destek bacak dümdüz ve kontrollü indirdim. 8 tane sağ ve sol bacağımızla çalıştıktan sonra aynı hareketi yana deniyoruz. Elimizden destek alıyoruz, sırtımız dik, karın ve kalça kasları içeride, parmak ucumuz point. Kuvvetli bir şekilde fırlatıyorum. Kontrollü bir şekilde indiriyorum. Fırlattığım zaman destek dizimin dümdüz olmasına dikkat ediyorum. Kontrollü indiriyorum. Pasemi çektim. Dizden ittim, point ve kontrollü. Son kez deniyoruz. Pasemi çektim. İleriye uzattım, point. Kontrollü. 8 sağ, 8 sol, yanlara deniyoruz. Şimdi hep birlikte müzik eşliğinde yapıyoruz. Sol bacak. Yana döndüm. Son batman. Değiş. Çek, kuvvetli kontrol.
Son batman. Hop, bir, bir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.